E F uzunluğu sekiz, F G uzunluğu bir. G C, G C isteniyor. Buraya X diyelim. Bu şekilde yanlamasına çektiğimizde paralel. Burası alt tarafın sekiz katı olur. Şu parçada bunun sekiz katı olur. Mesela buraya sekiz B dersek burası B yapar. Burası sekiz A olursa burası da A olacaktır. sekiz kat olsun diye. Şimdi diğer taraftaki bu parçaya göre bir oran kuralım. Buraya baktığımızda bire bir artı x oranı varsa, burada A varsa burası da yine x çarpı A olur şu noktadan aşağıya. Toplam olarak A D'ye bakacak olursak dokuz A artı x çarpı A vardır. dokuz A çarpı dokuz A artı x çarpı A. Şimdi de buradaki kelebeğe bakalım. birin x oranı eşittir diyoruz. Buradaki parça x çarpı A artı A'dır. A parantezini alırsak x artı bir bulunur. Bölü diyoruz. Karşısında da bu var. Bunu da yine A parantezine alırsak x artı dokuz olur. A'lar burada sadeleşir. İçler dışlar çarpımı yaparsak x kare artı x eşittir x artı dokuz bulunur. X'ler gittiğinde x kare eşittir dokuzdan x değerini üç olarak buluruz.